Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün çok güzel bir yere geldik. Bayram alışverişi yapıyoruz. Şimdi kendine istediğin 3 kombin seçebilirsin. Babası, sen de Doruk'a yardımcı olur musun? Bakalım hangi renklerde kombin yapacaksınız?
Ben çok heyecanlıyım ya.
Hadi bakalım, çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Acaba nasıl modeller var? Bayram için yeni kıyafetler gelmiş.
Evet arkadaşlar, Doruk yeni kombinlerle alışveriş yapacak şimdi. Bakalım neler seçecek. Çok güzel.
Kız reyonu var.
Ay burası kız reyonuymuş ama kız reyonunda bile çok güzel kombinler var arkadaşlar.
Anne arka tarafta. Erkek ama arka tarafta.
Evet arkadaşlar, erkek reyonuna doğru gidiyoruz şu anda.
Gel.
Babasıyla birlikte Doruk alışveriş yapacak ama neler alacak acaba? Hangi renklerde kombin oluşturacak? Görelim bakalım. İzleyin arkadaşlar. İçeriye girdik. Ay çok güzel oyuncaklar da varmış arkadaşlar.
Barbie evleri var, her şey var. Gel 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 gel.
Barbie evi var. Barbie'ler var. Aa, Sonic'li şapka. Sonic'i çok seviyor arkadaşlar Doruk. Hızlıca bir kombin yapalım gel. Baksana çok güzel üstler var.
Aa.
Doruk, Minecraft'lara bak.
Babası seçiyor bakalım, söylüyor. Bakalım Doruk beğenecek mi arkadaşlar?
Minecraft'lar var.
Bana bunu beğeniyor musun Doruk?
Minecraft oyun bunlar.
Bu üst nasıl sence?
Ben.
Babası beğenmedi senin seçtiğini.
İyi.
<laughs> Aa,
Aa, cüzdan. Cüzdan buldum.
aa, arkadaşlar Doruk cüzdan buldu.
Bayramlık bayramlık paralarımı buna doldurabilirim.
Evet, çok mantıklı.
Dedenin verdiği harçlıkları, amcanın verdiği harçlıkları buna koyarsın değil mi?
Evet. <laughs>
Tamam, bunu alabilirsin.
<laughs> Oo çok güzel cüzdan arkadaşlar.
En sonunda buna bakalım.
Ama biz şimdi cüzdan değil.
Sepet alalım.
İlk önce sepetini al bakalım.
Sepet alalım.
Güzel bir üç kombin seçeceğiz arkadaşlar. Ben sarıdan yanayım. Sarıyı çok seviyorum. Sarı renklerini. Kırmızı da Doruk'a yakışır diye düşünüyorum. Bakalım hangi renklerde kombin yapacak.
Aa dur bak, Pokemon da var.
<gasps> Aa, Pokemon'lu varmış arkadaşlar. Babası Pokemon'u çok seviyor. Hemen onun yanına gitti şu an. Aa, Doruk nasıl sence?
Aa, Sonic, Sonic, Sonic,
Sonic.
Yine Sonic'i
<laughs>
Sonic.
gördü Doruk.
Bakın, bakın Sonic.
Aa, Doruk böyle Sonic altın vardı senin. Değil mi?
Bu da Batman galiba.
Aa, Batman de var. Oo, Batman'i ben çok seviyorum arkadaşlar. Bence Batman'li bir şey olabilir. Çok seviyorum. Bir kombini Batman'li yapabiliriz.
Nasıl bir şey alacağız acaba? Kısa kollu mu alacağız, uzun kollu mu alacağız? Havalar
Bence kısa kollu almalıyız diye düşünüyorum.
öyle mi?
Evet.
Bence uzun.
Neden?
Sen niye uzun diye düşündün Doruk?
Çünkü hala kıştayız ya arkadaşlar.
<laughs>
Aha, kışta mıyız Doruk? İlkbahardayız anneciğim.
Ha, unuttum.
Doruk sen hangi renkleri seviyorsun? Bize bir fikir verir misin? Onlara göre yönelelim biz de.
Ama yağmurlu şeyler lazım çünkü ilkbahar yağmur yağar.
Evet, yağmurluk alabiliriz belki. <gasps> Çok mantıklı, rüzgarlık, yağmurluk olabilir.
Evet.
Ama ilk önce kısa kollu bakmalıyız değil mi Doruk?
Evet.
Doruk bak buraya.
Aa, oo, Doruk Galatasaray üstünü çok seviyor arkadaşlar.
Galatasaray. Galatasaray.
Babasıyla birlikte Galatasaray'ı.
Sen de Hiç sevmiyorum ben.
Evet, ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar.
Ben de Galatasaray.
<laughs> Ben Fenerbahçe alırdım. Ama şurada bakalım neler varmış. Bir sürü Aa, beni çağırıyor. Koştum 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 koştum. Ne çantası?
Sonic çantası.
Aa, Sonic çantası da varmış. Doruk sen niye Sonic'i seviyorsun? Bak burada örümcek adamlar var.
Ay ben Sonic'i seviyorum.
Bir sürü.
Ben Sonic'i çok seviyorum.
Neyi seviyorsun?
Ben Sonic'i çok seviyorum.
Niye ben Sonic'i çok seviyorsun?
Çünkü hızlı koşmayı ben de çok seviyorum.
Ama biz şu anda bayramlık bakacağız. Senin şu anda seçtiğin... Hadi bir renk belirle. Kendin ona göre bir seçim yap bakalım. Hadi bir kırmızıdan seç bakalım. Kırmızıdan seçim yapabilir misin?
Ay ben mavi istiyorum. Mavi.
Mavi mi istiyorsun?
Çünkü son rengi mavi Sonic.
Heh. Aa sen ama doğru arkadaşlar. Doruk mavi rengi çok seviyor. O zaman mavi rengiyle bir kombin yapalım babası. Mavi rengiyle bir kombin belirleyebilir misin?
Bakalım. Mavi çok zor.
Bakalım babası şu an mavi rengiyle çok az seçenek var. Bakalım babası mavi rengiyle kombin yapabilecek mi?
Arkadaşlar burada mavi örümcek adam var. Hem de yağmurluk.
Aa, bu yağmurluk mu? Nasıl yağmurluk?
Evet. Bak.
Aa yok, bu denize girdiğimizde kullanılan bir şey anneciğim.
Hayır yağmur.
Evet şimdi bakıyoruz. Ben mavi belirliyorum. Doruk bu nasıl? Benim seçimlerimi bence beğenirsin sen.
Ama mavi değil ki o. Mavi.
Mavi bu, çizgili mavi.
Ama çok az mavisi var.
Nasıl çok az mavisi var?
Bak beyaz da.
Şu nasıl peki? İki tane mavi seçeneği var.
Evet bu iyi.
Bu güzel mi?
Bu açık mavi iyi.
Bu güzel mi? Doğru, almıyoruz. Bakıyoruz sadece, seçiyoruz. Sence bu nasıl? Beğendin mi bunu?
İyi. Beğendim.
Ben de bunu çok beğendim ya. Bunun rengi çok güzel. Babası nasıl sence bunun rengi?
Güzel ama keten bu. Bu rahatsız eder çocuğu. Çok güzel değil ya.
Bakalım babam bir tane buldu.
Aa bu iyi.
<gasps> Ben bunu çok beğendim arkadaşlar. Doruk da bayıldı. Şimdi hemen alacak, sepetine atacak.
6-7 yaş mı alalım, 5-6 mı?
6-7 yaş alalım. 6-7 yaş alalım arkadaşlar.
Bu 5-6.
Aa ben beğendim.
Sepete koydum.
6-7 alalım. 6-7 mi o?
Sepete koydum.
Bu 6-7.
Bunun altında bir şort lazım ama. Bak şu şort çok güzelmiş. Şunu beğendim arkadaşlar ben.
Aa, bu renk de güzel değil mi?
Aa sarı da güzel. Sizce sarı mı
Hayır ama
Bence hem bundan hem bundan alalım.
mavi mi açık mavi mi?
bence bunu ama.
İki tane alabiliriz. Hangisi?
Çünkü benim rengim maviydi. Benim seçimim mavi.
Ama bedenine bakmadın anneciğim, bedenine bakmadın. Böyle bir takım yapabiliriz. İlk takımı bu olabilir. Bence bu alt güzel. Şort şeklinde.
Bu da 6-7.
O da mı 6-7 bu mu? Bunu alalım o zaman. Tamam. O güzel, onu beğendim.
Ben alıyorum.
İkinci takım bence farklı bir şey bulalım. Bak şöyle olacak arkadaşlar. İlk takımımız bu. Mavisi ve şort takımımız. Nasıl sizce? Bence ben çok beğendim. Doruk'u takip edelim. İkinci takımı ne seçecek acaba? Doruk heyecanlı mısın anneciğim?
Evet.
He?
Evet çok heyecanlıyım.
Evet ben de çok heyecanlıyım. Şurada altlar var aslında. Altlardan bakalım mı? Şu altlara bakabilirsin.
Bekle babamı takip ediyorum ben.
Baban seçemiyor annem ya.
Aa! Kaplanlı baksana, kaplanlı, kaplanlı.
Aa kaplanlı üst var.
Ama bu da mavi.
Ne? Ay mavi gördü gene arkadaşlar. Maviyi çok seviyor. Bence bu sefer sarı kombini yapalım Doruk. Sarıyı çok seviyorum.
Hayır, ben sarıyı Sarı, kırmızı, maviyi seviyorum ama en çok maviyi seviyorum.
Heh. Mavi mi seviyorsun?
Benim kombinim mavi.
Ben kırmızı kombin.
Ama iki tane.
İki tane mi?
Evet, 2-3 tane daha olması lazım.
Nasıl iki tane?
2-3 tane daha.
2 üç tane. Tamam o zaman. Gel bize bu taraflara bakalım. Doruk bu renk de çok güzel bence. Sence nasıl renk? İyi mi?
Sarıya geçince onları alırız.
Sarıya. Yeşil de güzel olur aslında. Beyaz ister misin?
Hayır, ilk önce mavi.
Bak şu beyaz çok güzelmiş bence.
İlk önce ama maviye geç.
Sana beyaz çok yakışıyor biliyor musun?
İlk önce mavi değil ama.
Kırmızıya da bakacaktın hani.
Daha mavi değil.
Bak bu taraf da kırmızı.
Ama daha mavi değil.
Mavi aldık, gel gel. Kırmızıya bakalım. Aa, ay gerçek. Doruk.
Bir kombin.
Doruk 23 Nisan da geliyor, gel gel. 23 Nisan geliyor. Böyle kırmızı bir kombin de yapabiliriz.
Sarı kırmızı bir şey biliyorum. Beni takip edin.
Aa, dur. Ne? Sarı kırmızı nerede buldun gene?
Galatasaray bir çorap buldum.
Aa. Şu cüzdanı istiyor arkadaşlar. Alabilecek mi bakalım? Kendisi bulabilecek mi bu cüzdanı, tekrar hatırlayacak mı? Hadi bakalım.
Arkadaşlar gelin gelin, işte burada Galatasaray.
Heh, baktım. Hı. Nerede? Aa, Galatasaraylı yine buldu bir tane.
Galatasaray.
Ama biz şu anda onu almıyoruz. Biz başka bir şeye bakıyoruz.
Ama da
Üst bakıyoruz. <gasps> Doruk burada üstler var, gel. Üstler var burada. Koş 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 koş. Hızlı koşman lazım. Hızlı koşman lazım. Koş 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 koş. Burada var bak. İster misin burada renk seçenekleriyle seçmek ister misin bir? Bak burada mavi var, kırmızı var, sarı var. Ay ben sarıyı çok beğendim Doruk.
ben de sarıyı çok beğendim.
Aa, beğendin mi benim? Ay aynı fikirde olduk arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bakın bu sarı çok şık yaz aylarında Antalya'da.
Ama ilk önce bu kaç yaş?
Aa 5-6. 6-7'yi bulalım.
5-6.
6-7 var mı ki?
5-6. Ama benim yaşım 5-6.
Ha 5-6. Evet tamam, 5-6 alıyoruz.
Bundan da 5-6 seç. Bundan da 5.
Bence şu renk de güzel olabilir Doruk. Bu sefer farklı renkler seçebilirsin.
Hayır.
Sarı güzeldi.
5-6 bundan da bul.
Sarının altına güzel bir renk.
2 tane mavi bulduk. 2 tane sarı bulacak. 2 tane kırmızı bulacak.
Ama sarı aldık bak, sarı aldık. Bir tane de farklı renk üst bak.
Yani hayır, bu 3-4 yaş bulabilir misin bunlardan?
Neler?
Bundan 3-4 yaş bul.
Annem bunu çok beğenmedim rengini. Başka bir renk seçebiliriz.
Ama sarı, ben bunu çok beğendim.
Ben beğenmedim.
Pardon. Tamam.
Başka renk bakalım.
Sarı sarı bulalım.
Evet, buradan bir renk seçeneklerine bakalım, olur mu?
Ha, şu kırmızıya bak o.
Hı. Hangi kırmızıya?
Kırmızı.
Aa, kırmızı alalım mı bir tane ya? Ben kırmızıyı çok severim.
Ama bu 3-4 yaş mı?
Sence kaç yazıyor orada, bil bakalım.
1 ve 4 yaş.
Yani kaç oluyor?
3 4.
14. O senin için büyük bir yaş.
Evet, 3 4.
14. Bak 6 yaş yazıyor, bu sana olur.
Olur.
Ama bir bakalım, aç da bir bakalım.
Ama arkadaşlar aldığım kıyafetleri denemeye gidelim mi?
Nereye gidiyorsun Doruk?
Aldığım kıyafetleri denemeye gidiyorum.
Oo, ne aldın sen? Yine içine bir şeyler aldın. Elindeki ne senin o?
Cüzdan.
Aa, cüzdanı buldun mu arkadaşlar? Cüzdanı bulmuş Doruk ya. Hangi cüzdan? Arkadaşlarına da göster bakayım.
Sonic.
Wow, Sony bayılırım. Hadi bakalım denemeye gidelim. Nerede bu deneme kabinleri?
Yine bu sepeti doldurduk ya. Ne bu her seferinde bu sepeti dolduruyoruz?
Doruk, bütün sepeti doldurdum. Babam bir şey alamadı.
Doruk bize kalmadı bir şey.
Hiçbir şey kalmadı bize ya. Hadi yürü deneme yerine gidelim.
Aa,
Yürü.
Ben nasıl alacağım?
zürafalara bakın arkadaşlar.
Aa, zürafalar var. Çok severim, bayılırım zürafalara. Arkadaşlar deneme kabinine geldik. Doruk bakalım deneyecek mi? Nerede deneyeceksin anneciğim? Orası ne? Aa, burada deneyebilirsin ama burada birisi denemiş. Şurada deneyebilirsin. Kırmızı yere gir. Gel kapat kapıyı. Kapat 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 hemen. Kapat seni görmesinler. İlk kombinin ne çıkacak arkadaşlar acaba? Doruk'un ilk kombini geliyor. Doruk ilk kombinini görelim mi anneciğim? Bakalım. Aa, Doruk bakayım kombinine çok şık olmuşsun.
Güzel olmuşsun babacığım. Bakayım dön bir dön.
Çok yakışıklı. Babası nasıl buldu?
Biraz bol olmuş mu? Yoksa bol mu biraz?
Biraz bol ama bence iyi bence bu. Doruk gel içeride de bakalım. Arkadaşlar Doruk çok güzel oldu. İlk kombinini beğendiniz mi? Bence çok şık oldu. Sarılı, bir de altında kot pantolonu var. Şimdi ikinci kombine geçelim mi Doruk?
Evet.
Hadi ikinci kombini deniyoruz. Doruk hadi çık bakalım bir. İkinci kombinini görelim. Çok yakışıklı oldu.
Aa, arkasında da ne kadar güzel. Dön bakalım bir
Ay arkanda dön. Ben bunu çok beğendim.
arkasında ne kadar güzel detaylar var.
Bol paça arkadaşlar, çok yakışmış. Seneye giyer ya, seneye giyer. <laughs> Seneye giyersin Doruk bunu.
Yazın giyerim yazın.
Yazın giy, tamam, o zamana kadar büyürsün.
Çünkü
Bir büyük beden aldık biz bunu arkadaşlar.
bu yaz üstü. Bu yaz üstü.
Ha, yaz istemiş. Kasaya geldik arkadaşlar.
Ver bakalım sen.
Doruk şu anda hepsini boşaltıyor. Ne aldın bu kadar Doruk sen ya?
Aa, baksana bu çok güzel.
Aa.
Buna bak. Bu daha güzel.
Bu yeni bakı.
Bu iyi mi bakın?
Evet, çok güzel şeyler aldınız.
Olur inşallah.
Bakalım ödeyelim. Paran var mı Doruk? Cüzdanı aldın ama paran yok herhalde.
Evet.
Ha? Koyacağız mı içine?
Para bu.
Doruk'un parası yok. Doruk'un parası yoksa alamayız.
Evet. Paran yoksa alamayacağız. Kasada kalacak bunlar. Ne yapacağız?
Dedesinin ve anneannesinin verdiği paralar nerede? Dedesi ve anneannesinin verdiği paraları verin bakalım. Ver bakalım.
Evet, ver bakalım hadi. Babanın eli boş.
Ha, nerede paralar?
Yazık ya. <laughs> Hadi ödeyeceksin şimdi. Bak okutuluyor. Ödeyeceksin, tamam mı? Hepsini alacağız mı? Cüzdanın belki kalacak. Ne yapacağız?
Bence olur.
Doruk paran yetti galiba, aldın mı?
Evet, kapatmaya çalışıyorum.
Aa, parası yetti mi babası?
Batırdın bizi ya. Hep sana çalışıyoruz.
Batırdım babayı.
Hep sana çalışıyoruz.
<laughs>
Yine biz kendimize bir şey almadık.
Ah, cüzdanın çok yakıştı arkadaşlar.
Cüzdanın da çok yakıştı. Baksana da. Bak bak.
Cüzdanı çok güzel oldu.
Cüzdanına bak. Sen ama bunu aç bakayım, içinde paran var mı senin?
Sonic'li. Aç bakayım paran var mı
Yok
Aç bakayım.
bakalım.
yok.
Bak açalım bir bakalım bir nasıl bir arkadaşlar cüzdanını bir göster.
Aç göreyim. Göster arkadaşlarına göster.
Nasıl bir cüzdanın var?
Aa, hiç parası yok ya.
Aa, boş kalmış ya.
Şöyle ben sana bir sürpriz yapayım mı? İlk paranı ben vereyim mi?
<gasps>
Paranı koy bakalım. Şuraya koyacaksın bak şurada. Şuraya koy. Şuraya. Şuraya koyman.
Arkadaşlar babası ilk parasını veriyor şu anda Doruk'a.
Şuraya. Ha. Böyle bak. Bak şöyle koyacaksın böyle. Baban, deden falan, amcan ve harçlık verdiği zaman bunları böyle hemen koyacaksın. Hemen kapatacaksın paranı.
Hemen kapatacağım.
<laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Beğenmeyi ve abone olmayı için çan basmayı unutmayın.
Yorumda yazın arkadaşlar. 100 beğeni gelirse yeni video yayında.